Vücudunuzda çatlaklar ve fazla kilodan mı şikayetçisiniz? Her şeyden öte afrodizyaklı parfümlerimizde mis gibi kokmak istemez misiniz? Her şeyin adresi Ebru Polat Kozmetics. w w w nokta ebru polat kozmetics nokta com. A'dan Z'ye her şeyi bulabilirsiniz.
Europcar'dan Turkcell Platinum üyelerine özel yüzde otuz beş indirimle aracınızı kiralamak için hemen sıfır sekiz yüz elli üç yüz yetmiş yedi sıfır üç yüz yetmiş yediyi arayarak rezervasyon yapın.
Reklam.
Sonuna geldik, çocuk aklı ermez hiç her ayrılığa. Görmez olmasın gönül, unutmasın hikayeyi, o ahşap yazlık evi. Rengi gözlerinden of, kokusu rüzgarından. Yüzer miyiz dedin denizin kumsalında. Şimdi bak ne uzak küstüğümüz baharlar, adını kazıdığım masum ağaçlar. Yıldızlara bak, biz küçüktük demez miydin hep? Sevdikçe büyürsün, gözlerini kapat, biz büyüktük birbirimizden büyük. Sevdikçe küçüldük, geçti zaman, eridi sevdam.